Ekranları titreten, reyting rekorları kıran ve milyonların evine giren dizilerin arkasındaki isim. Dizilerin kraliçesi Ekta Kapoor. Babası efsanevi sinema oyuncusu Jitendra'nın sağladığı muazzam olanaklar ve sektördeki ağırlığı bu imparatorluğun görkemli temelini attı. Ama bu altın tahtın altındaki zemin, kariyerleri bir gecede çöken oyuncularla, milyon dolarlık davalarla, basına hiç düşmeyen sessiz tehditler ve sonsuz söylentilerle döşenmişti. Çatırdayan bir zeminde yükselen bir imparatorluktu bu. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Yorumlarda görüşürüz. İlk iki bölümde bu sistemin hem en masum çocuk işçilerini hem de trajediye sürüklenen yetişkin oyuncularını izledik. Şimdi ise rotamızı bu sistemin en tepesine çeviriyoruz. Bugün perdeyi tamamen aralıyor ve kimsenin cesaret edemediği o sert soruyu doğrudan soruyoruz. Bu imparatorluk mutlak gücünü sistematik olarak kötüye mi kullandı? Ve değişen bir dünyada bu K formülünün krallığı neden sallantıda? İşte perdenin arkasındaki savaşların, zaferlerin ve hepsinden öte çöküşün tüm çıplaklığıyla anlatıldığı nihai ve tam detaylı hikayesi. Shweta Tiwari, en büyük hukuk savaşı. Shweta Tiwari, Balaji'nin en ikonik dizisi Kasauti Zindagi Kay'de başrolü Prerna Basu'yu oynayarak televizyonun en sevilen yüzü haline gelmişti. Kariyerinin zirvesindeyken Bollywood'dan cazip teklifler almaya başladı. Bu bir oyuncu için altın değerinde bir fırsattı. Ve Shweta diziden ayrılmak ve sinema kariyerine odaklanmak istediğini Ekta Kapoor'a iletti. Tehdit ve zorbalık. İddialara göre bu istek Balaji'nin ofislerinde bir fırtına gibi esti. Shweta Tiwari'nin iddialarına göre Ekta Kapoor kendisini doğrudan ve açık bir dille tehdit etti. Kendisini tüm sektörden kara listeye aldırmakla tehdit ettiği, onu bir daha asla ekranlarda göremeyecek hale getireceği söylendi. Daha da ötesi, Shweta sözleşmesinde kendisine vaat edilen ödemelerin düzenli olarak yapılmadığını, maddi olarak da sıkıştırıldığını öne sürdü. Deve karşı tek başına savaş. Shweta Tiwari hiç çekinmeden tüm riskleri göze alarak Ekta Kapoor ve Balaji Films'e dava açtı. Bu, Hint televizyon endüstrisinde bir oyuncunun en güçlü yapımcıya karşı açtığı en cesur, en sembolik davalardan biriydi. Mahkeme salonlarında ve basına yaptığı açıklamalarda Shweta, Ekta Kapoor'un kendisine duygusal ve profesyonel zorbalık yaptığını, onu küçük düşürücü bir tavırla sözleşmeye bağlamaya çalıştığını anlattı. Bu, sektörde ilk kez bu kadar yüksek sesle dile getirilen bir suçlamaydı.
Sessiz anlaşma ve sessiz ceza. Dava tarafların mahkeme dışında bir anlaşmaya varmasıyla kapandı. Detayları asla tam olarak bilinemedi. Ancak anlaşılır bir şekilde Shweta Tiwari davadan sonraki birkaç yıl boyunca sektörde ciddi anlamda zorlandı. Büyük projelerden uzak kaldı. Bu dava Ekta Kapoor'un gücünün sınırlarını test eden ve birçokları için ilham olan bir mihenk taşı oldu. Colors TV Devler Savaşı. Balaji Telefilms Colors TV kanalı için Bade Achhe Lagte Hai, Uttaran gibi çok başarılı ve kanalın reyting devleri haline gelen diziler üretiyordu. Ancak iddialara göre Colors TV bu dizilerden kaynaklanan devasa borçlarını Balaji'ye düzenli olarak ödemiyordu. Alacaklar milyonlarca dolara ulaşmıştı. İş kraliçesi devreye giriyor. Ekta Kapoor, üretici dehasının yanı sıra acımasız bir iş kadını olduğunu burada gösterdi. Duygusal davranmak yerine klasik bir CEO tavrıyla hemen harekete geçti. Colors TV'nin üst yönetimine karşı hukuki süreç başlattı ve milyonlarca dolar değerindeki alacaklarının tahsil edilmesi için dava açtı. Sektörde deprem. Bu dava sektörde bir deprem etkisi oluşturdu. İçerik üreten bir prodüksiyon şirketinin yayın yapan dev bir televizyon kanalını mahkemeye verebileceğini, güç dengesizliğine rağmen hakkını arayabileceğini herkese gösterdi. Taraflar arasında uzun, gergin ve medyanın yakından takip ettiği bir hukuk mücadelesi yaşandı. Ve mutlak zafer. Ekta Kapoor davayı kazanarak alacaklarının tamamını veya büyük bir kısmını tahsil etmeyi başardı. Bu zafer onun sadece üretici bir deha olmadığını, aynı zamanda arka planda iplerini çeken, hesap soran ve hakkını sonuna kadar savunan güçlü bir iş imparatoru olduğunu tüm sektöre kanıtladı. Puneet Vashisht, Kölelik Sözleşmesi ifşası. Kahi To Hoga gibi dizilerde rol almış oyuncu Puneet Vashisht bir dizi röportaj vererek sessizliğini bozma riskini aldı. Balaji Telefilms'deki deneyimlerini tüm çıplaklığıyla anlattı. Birinci ağızdan şok itiraflar. Vashisht imzaladığı sözleşmeleri hiç tereddütsüz kölelik sözleşmesi olarak nitelendirdi. Oyunculara ödemelerinin aylarca, hatta bazen daha uzun süre geciktirildiğini, psikolojik baskı, aşağılanma ve açık tehditlerle karşılaştıklarını iddia etti. Kendisinin ve diğer oyuncu arkadaşlarının işini kaybetme korkusuyla bu koşullara boyun eğmek zorunda kaldığını anlattı. Sessiz çoğunluğun sesi. Resmi bir dava açılmadı. Ancak Puneet Vashisht'in bu cesur çıkışı sektördeki sayısız diğer suskun ses için bir ilham ve dayanak noktası oldu. Ekta Kapoor'un çalışma sistemine ve korku kültürüne dair en çarpıcı birinci ağızdan yapılmış bir tanıklık olarak medya tarihine geçti. Bu durum sektörde dolaşan gizli kara liste iddialarını güçlendiren en somut, en net ve en çok konuşulan örneklerden biri haline geldi.
Amna Sharif, benzer bir kader. Kahi To Hoga'nın yıldızı Amna Sharif de benzer bir şekilde Balaji'den ayrılmak ve başka projelere, belki de Bollywood'a yönelmek istedi. Tanıdık bir senaryo. Shweta Tiwari vakasına paralel şekilde sözleşmesini erken feshetmek istediği için kendisine hukuki tehditler geldiği, psikolojik olarak zorlandığı ve diziden ayrılmasının önüne görünmez engeller konduğu iddia edildi. Basına oyalama taktikleri ve maddi kayıp yaşatma stratejileriyle ilgili sızıntılar yapıldı. Kaçış ve bedel. Amna Sharif zorlu ve muhtemelen maliyetli bir sürecin ardından Balaji'den ayrılmayı başardı. Ancak bu süreç onun kariyer momentumunu kırdı ve televizyondaki yıldız konumunda bir duraklama yaşanmasına neden oldu. Bu da Balaji'den ayrılmanın genellikle bir bedeli olduğu tezini güçlendirdi. Gücün karanlık yüzü, tehditler ve sessiz kurallar. Kara liste mekanizması nasıl işliyor? Sektördeki güvenilir kaynaklara ve anonim röportajlara göre Ekta Kapoor'un ofisinde gayri resmi olarak beğenmediği, kendisiyle ters düşen, sözleşmesini ihlal ettiği düşündüğü ve basitçe sorun çıkardığını düşündüğü oyuncu, yönetmen, yazar ve hatta teknik ekibin isimlerinin olduğu bir liste tutulduğu iddia ediliyor. Güç gösterisi ve kod. Bu listenin diğer bütün yapım şirketlerinin üst düzey yöneticileriyle gayri resmi toplantılarda, yemeklerde veya telefon görüşmelerinde paylaşıldığı söyleniyor. Verilen mesaj net. Bu isimlerle çalışırsanız benimle ve Balaji ile iş yapmak çok zorlaşır. Tercih sizin. Kimse Ekta Kapoor gibi bir içerik devinin kapısını kapatmak ve onunla olan tüm iş fırsatlarını kaybetmek istemediği için listedekiler sessizce dışlanır ve işsiz kalır. Bu belirsizlik oyuncular üzerinde derin bir psikolojik anksiyete, özgüven kaybı ve kariyerlerinin bir başkasının insafına kaldığı hissi oluşturur. Somut kanıt mı? Tabii ki hiçbir zaman yazılı veya kanıtlanabilir bir delil ortaya çıkmadı. Ancak yukarıdaki örneklerdeki gibi bir anda hiçbir mantıklı açıklaması olmadan işleri duran yıldızlar bu iddiayı her seferinde güçlendiriyor. Mikro yönetim ve üretici diktatörlük. Ekta Kapoor'un gücü sadece iş anlaşmalarıyla sınırlı değildi. Üretici sürecin her milimetresine olan mutlak hakimiyetiyle de biliniyordu. İddialara göre setteki en ufak bir diyalog değişikliği, bir oyuncunun makyajı veya bir sahnenin çekim açısı bile nihai onay için ona sorulurdu. Gücün etkisi. Bir mikro yönetim tarzı yönetmenlerin ve senaristlerin üreticiliğini baltaladı. Onları sadece birer uygulayıcı haline getirdi. Her kararın nihayetinde onun zevkine, içgüdülerine ve batıl inançlarına bağlı olması setlerde belirsizlik ve çekingenlik oluşturdu. Bu, Ekta'nın dizisi tanımını açıklayan ve onun otokratik imajını pekiştiren çok kritik bir unsur oldu.
Sözleşme tuzakları ve oyuncu bağımlılığı. Uzun ve katı sözleşmeler. Balaji Telefilms'in özellikle yeni yeteneklere imzalattığı sözleşmelerin oyuncuyu şirkete adeta bağlayan çok uzun vadeli ve inanılmaz katı maddelerle dolu olduğu iddia ediliyor. Oyuncu kendisini Balaji'nin bir malı gibi hissedebiliyor. Kaçış maddeleri ve tazminat canavarı. Sözleşmelerin en korkulan maddeleri oyuncunun diziden erken ayrılması, hasta olması veya başka bir proje kabul etmek istemesi durumunda devreye giriyor. Bu maddelere göre oyuncu yapımcıya korkunç ve ödenmesi neredeyse imkansız tazminatlar ödemek zorunda kalıyor. Bu da oyuncuları ne kadar kötü, insanlık dışı koşullar olursa olsun dizide kalmaya ve boyun eğmeye mecbur bırakan en büyük zincir. Video senaryosu bölümü. Sosyal medyada imalı savaş. Ekta Kapoor'un linç kültürü manipülasyonu. Ekta Kapoor'un gücü sadece setlerde veya yönetim kurulu toplantılarında değil, en göz önündeki platformda, sosyal medyada bile kendini acımasızca gösterdi. Onun silahı avukatlar veya sözleşmeler değil, birkaç kelimelik ustalıkla yazılmış imalı ve gizemli gönderilerdi. Üzücü, yeni gelenler köklerini unuttuğunda. Karma herkesi ele geçirir. Sadakat her şeydir. Bu tek cümlelik mesajlar Hint medya dedikodusunun ekosistemi için birer davul sesi gibiydi. Her paylaşım binlerce internet detektifini harekete geçirirdi. Herkes aynı sorunun cevabını bulmaya çalışırdı. Ekta Kapoor bu sefer kime hedef alıyor? Ama asıl bombası bu gönderilerin ardından patlardı. Paylaşım bir hedefi işaret etmek için bir başlangıç fişeğiydi. Takipçileri ve dedikodu hesapları onun yerine gerisini getirirdi. Bir isim tahmin edilir edilmez anında acımasız bir sanal linç kampanyası başlardı. Hiçbir somut kanıt olmadan sırf Ekta Kapoor'un bir iması yüzünden bir oyuncunun itibarı binlerce kişinin önünde paramparça edilebilirdi. Zaten yeteneksizdi. Kibrinin cezasını buldu. O işi hak etmiyordu. Bu yorumlar hedef seçilen kişinin dijital mezar taşına kazınırdı. Bu, Ekta Kapoor'un gücünün ulaştığı en ürkütücü ve modern boyuttu. Sadece bir tweet ile kitlesini bir silaha dönüştürüyor, bir oyuncunun kariyerini ve psikolojisini hedef alıyor ama hiçbir zaman doğrudan isim vermediği için de tüm sorumluluktan kaçabiliyordu. Bu açık tehditlerden ve kara listelerden çok daha etkili, çok da korkakça ve çok daha yıkıcı bir yöntemdi. Bu gücünü sadece sektöre değil, sıradan insanların zihinlerine ve dijital alana kadar genişlettiğinin ve orada bir linç çığlığı başlatabilecek kadar nüfuz sahibi olduğunun en net kanıtıydı.
Oyuncu seçme koltuğu ve cinsel taciz söylentileri. Hint medya endüstrisinin en karanlık ve en kirli sırlarından biri olan oyuncu seçme koltuğunun Balaji Telefilm setlerinde, ofislerinde ya da oyuncu seçme süreçlerinde de yaygın bir şekilde var olduğuna dair söylentiler ve anonim iddialar hiç bitmedi. Gücün etkisi ve sessizlik perdesi. Genç ve kariyer yapma umuduyla yanıp tutuşan oyuncuların bu sisteme sessizce boyun eğdiği, eğmezse işe alınmadığı veya hızla gözden düşürüldüğü iddia ediliyor. Ekta Kapoor'un bu sistemin doğrudan bir parçası olduğuna dair bir kanıt olmasa da kontrolü altındaki devasa bir imparatorlukta bu tür uygulamaların varlığına göz yumduğu veya önlemekte yetersiz kaldığı eleştirilerin ana odağında. Korku kültürü mağdurların seslerini çıkarmasını engelliyor. Kişisel ilişkiler ve lezbiyenlik söylentileri. Ekta Kapoor'un kişisel hayatı, özellikle de cinsel yönelimi Hint dedikodu basını, magazin dergileri ve internet forumlarında 10 yıllardır dolaşan ve hiç düşmeyen bir konudur. Kendisinin lezbiyen olduğu, yakın çevresinde kadınlarla, iş ortaklarıyla, kişisel asistanlarıyla ya da bazı oyuncularla gizemli ve romantik ilişkiler yaşadığı iddia edilir. Bu iddialar onun güçlü, erkeksi ve dominant iş kadını imajıyla birleştirilerek sürekli beslenir. Gücün etkisi, gizem ve kontrol. Bu iddialar hiçbir zaman kanıtlanamamış, kendisi de bu konularda nadiren konuşmuştur. Ancak bu söylentiler onun ulaşılmaz, gizemli, kamera arkasında bile mutlak kontrol sahibi, kraliçe imajını pekiştiren, onu sıradan insanlardan ayıran bir unsur olarak hep var olmuştur. Bu gizem onu aynı zamanda korku ve saygı unsurunu da oluşturur. Fikir hırsızlığı, intihal suçlamaları. Küçük üreticilerin çığlığı. Birkaç bağımsız senarist, yazar ve küçük prodüksiyon şirketi zaman zaman Balaji Telefilms'i ve Ekta Kapoor'u suçlayıcı açıklamalar yapmıştır. İddiaları Ekta Kapoor'un piyasaya sürdüğü dizilerin ana konseptlerinin, hikaye akışlarının veya karakterlerinin kendilerinin daha önce Balaji'ye gönderdiği işe alım için kullandıkları senaryo taslaklarından, önerilerden çalındığı yönündedir. Gücün etkisi, davaların susturulması. Ne zaman böyle bir iddia ortaya atılsa Balaji'nin agresif hukuk timi ve muazzam maddi gücü devreye girer. Bu küçük isimler dev ile boğuşamayacaklarını anlayarak ya iddialarını sessizce geri çeker ya da açtıkları davalar Balaji'nin lehine sonuçlanır. Bu durum sektörde fikrim çalındı ama kime şikayet edeceğim, Ekta'ya mı dava açayım korkusunun ve çaresizlik hissini derinden yerleştirmiştir. İnsanüstü çalışma temposu, bitmeyen çekim saatleri, cehennem vardiyaları.
Balaji setleri özellikle de canlı yayın dönemlerinde birer çalışma kampına döndüğü iddia edilir. Oyuncu ve ekibin 18 ila 20 saat aralıksız haftanın neredeyse her günü çalışmaya zorlandığı, uyku ve yemek molalarının insani sınırların çok altında kısıtlandığına dair sayısız oyuncu şikayeti basına sızdı. Fiziksel ve zihinsel tükenmişlik çok yaygındı. Bu durum sadece fiziksel bir tükenmişlik değil, ağır bir zihinsel ve duygusal yıkım da getiriyor. Oyuncuları sürekli bir stres ve korku halinde tutuyordu. Sessiz çoğunluk, korkuyla susmak. Kimse işini kaybetmemek, sorun çıkaran olarak etiketlenmemek ve o korkulan kara listeye girmemek için resmi olarak şikayetçi olamadı. Ancak röportajlarda o setlerde çalışmak bir cehennemdi, insan gibi davranılmıyordu diyen isimsiz kahramanlar hep oldu. Bu herkesin bildiği ama konuşmaya korktuğu bir sırdı. Utanç ve Bayağı İmparatorluğu. Anlamsız dizilerin anatomisi. Uluslararası alay konusu. Ekta Kapoor'un içeriklerinin uluslararası izleyici kitlesi ve eleştirmenler tarafından neredeyse tek bir ağızdan utandırıcı ve bayağı olarak damgalanmıştır. Bu tür onun imzası haline gelmiştir. Somut örnekler, formülün şifreleri, kaybolan ikizler, saçma sapan hafıza kayıpları, bilim kurguyu aratmayan yüz nakilleri, ölüp dirilmeler, hayaletler ve reenkarnasyonlar. İnandırıcılıktan tamamen uzak, abartılı ağlama krizleri, durduk yere bağırma sahneleri ve aşırı duygusal müziklerle desteklenen her sahne. Ağır plastik görünümlü makyajlar, göz alıcı, abartılı ve pahalı dekorlar, gerçeklikle bağı olmayan şatafatlı kostümler. Aynı entrikaların, aşk üçgenlerinin, intikam planlarının ve yanlış anlaşılmaların defalarca usanmadan tekrarlanması. Gücün etkisi, kalitenin çöküşü. Bu tarz on yıllardır Hint televizyonuna hükmetti. Ekta Kapoor'un başarısı diğer kanalların ve yapımcıların da aynı formülü takip etmesine neden oldu. Bu da Hint televizyonunda kalite standartlarının dramatik bir şekilde düşmesine, Hint içeriklerinin uluslararası arenada ciddiye alınmamasına ve dalga geçilen bir mizah malzemesi olmasına neden oldu. Sosyal medyada Ekta Kapoor anlamsız diziler yapmayı bırakmalı eleştirileriyle sürekli hedef tahtası haline gelmiştir. Aynı zamanda bu abartılı ve inanılmaz sahneler onu internet mizah kültürünün efsanevi bir parçası haline getirdi. Sosyal medyada dizilerdeki absürt diyaloglar ve yeşil ekran hatalarının sürekli alay konusu olup paylaşılarak onun kültürel etkisinin ironik bir başka boyutunu oluşturdu. Otokratik yönetim ve batıl inançlar. Kurgudaki yansıma.
Ekta Kapoor'un yönetim tarzı onun hakkında yazılan kurgu romanlarda bile, örneğin Bollywood Roulette romanındaki Vinta Nanda karakteri gibi, açıkça betimlenmişti. Bu karakter otokratik, eleştiriye hiç tahammülü olmayan, etrafındaki herkesi korkuyla yöneten, kaprisli ve aşırı batıl inançlı bir medya patronitesidir. Gerçek dünya bağlantısı. Kurgu mu, gerçek mi? Romandaki bu betimlemeler Ekta Kapoor'un gerçek hayattaki davranışlarıyla şaşırtıcı benzerlikler gösteriyor. Dizilerinin isimleri K harfiyle başlaması, önemli kararlar öncesindeki astrologlara danışması, belirli ritüellere inanması gibi halka açık batıl inançları bu kurgusal betimlemeleri doğrular niteliktedir. Bu da onun karar mekanizmasında mantık kadar sezgilerin ve inançların da etkili olduğu izlenimini güçlendiriyor. İmparatorluk çöküyor mu yoksa gücü yeniden mi şekillendiriyor? Tüm bu iddialar, davalar, karanlık söylentiler, birinci ağızdan şok itiraflar ve kültürel eleştiriler bir araya getirildiğinde ortaya çıkan tablo tartışmasız bir başarı hikayesinin altındaki çatlakları ve ahlaki ikilemleri tüm çıplaklığıyla gözler önüne sürüyor. Peki bu fırtınalar karşısında Ekta Kapoor'un imparatorluğu ne durumda? Değişen dengeler. Geleneksel televizyonun sonu ve dijital devrim. Ekta Kapoor'un mutlak hakimiyetinin en büyük darbeyi yediği yer onun en güçlü olduğu alan oldu. Geleneksel televizyon. Televizyon sektörü 2010'ların sonlarından itibaren ciddi bir durgunluk ve reyting kaybı yaşamaya başladı. Ekta Kapoor'un K harfli melodram formülü artık izleyiciyi cezbetmiyor, aksine dijital platformların sunduğu daha cesur, daha gerçekçi ve daha üretici içerikler karşısında demode kalıyordu. Bu, onun kanallar üzerindeki pazarlık gücünü önemli ölçüde zayıflattı. Artık bir kanal bir Balaji dizisi olmadan da ayakta kalabilirdi. Bu değişim kara liste mekanizmasının etkinliğini de büyük oranda kırdı. Artık oyuncular ve üreticiler için Netflix, Amazon Prime, Disney Plus, Hotstar gibi devler ve onlarca yerel dijital platform Balaji'ye alternatif ve çok daha özgürlükçü çalışma alanları sunuyordu. Dijitaldeki başarı, Alt Balaji ve strateji değişikliği. Ekta Kapoor bu değişimi erkenden fark edenlerden biriydi. 2017'de dijital platformu Alt Balaji'yi kurarak imparatorluğunu yeniden şekillendirmeye başladı. Bu hamle onun vizyoner iş kadını kimliğini bir kez daha kanıtladı. Alt Balaji geleneksel dizilerden çok daha cesur, yetişkinlere yönelik, etki ve kısmen daha karanlık içerikler üretti. Bu platform onun için bir kalkan görevi de gördü. Eleştiriler artık zevksiz televizyon dizilerine değil, dijital içeriğe kaydı. Burada da sözleşme anlaşmazlıkları ve üretici kontrol iddiaları devam etse de dijital dünyanın doğası gereği bu tür uygulamaları sürdürmek çok daha zordu.
Eleştiriler ve itibar. Kalıcı bir leke mi? Ekta Kapoor tüm iddialara ve davalara rağmen sektördeki konumunu korumayı başardı. Ancak dizilerin kraliçesi ünvanının yanına sosyal medyada ve sektör içinde zorba, otokrat ve kara liste kraliçesi gibi etiketleri de kalıcı olarak eklemiş oldu. İtibarı tartışmalarla ve başarılarla örülmüş bir paradokstur. Bir yandan üretici dehası ve iş zekasıyla saygı görürken, diğer yandan çalışma tarzı ve etik standartları nedeniyle yoğun bir şekilde eleştirilmekte. Shweta Tiwari ve Puneet Vashisht gibi isimlerin çıkışları onun mirasına dair kalıcı bir sorgulama oluşturdu. Nihai yargı, güç, korku ve miras. Ekta Kapoor'un hikayesi, gücün doğası, bu gücün nasıl kullanıldığı ve sanat ile iş dünyasının kesişiminde etiğin sınırlarına dair modern bir fabldır. O, babasının sağladığı ayrıcalıklı başlangıcı keskin bir iş zekası, pazarlık gücü ve kimsenin tahmin edemeyeceği içeriklerle birleştirerek bir imparatorluk kurdu. Ancak bu imparatorluğu ayakta tutan şey sadece üreticilik değil, aynı zamanda korku, katı kontrol ve acımasız iş taktikleriydi. Sonuç olarak Ekta Kapoor'un imparatorluğu çökmüş değil, evrim geçiriyor. Mutlak hakimiyet çağı sona ermiş olsa da o hala Hint eğlence sektörünün en güçlü ve en etkili isimlerinden biri. Geleneksel televizyondaki gücü azalırken dijital dünyadaki varlığını güçlendiriyor. Mirası ise reyting rekorları kıran diziler ve yetiştirdiği yıldızlarla aynı derecede kariyerleri sonlanan oyuncular, susturulmuş sesler ve sektörde onlarca yıl silinmeyecek bir korku kültürünün tohumlarının atmasıyla şekillenecek. Ekta Kapoor, Hint popüler kültürünü şekillendiren bir dahi mi, yoksa gücünü sistematik olarak kötüye kullanan bir otokrat mı? Tarih onun için muhtemelen her iki ünvanda yan yana yazacak. Çünkü gerçek her zaman gri tonlardadır. Ve Ekta Kapoor'un hikayesi başarının karanlık ve aydınlık yüzlerinin birbirinden ayrılamaz olduğunun en net kanıtıdır.
Bana unutmayın ki hiçbir şey olmaz.